İyi akşamlar arkadaşlar. İlk olarak şunu hatırlatmak istiyorum. Dün koyduğum videoda dedim ki bir turnuva düşünüyorum. O videoya 25 beğeni gelirse turnuvayı yapacağım. Turnuvanın nasıl bir turnuva olacağını falan da kafamda nasıl şekillendiğini de anlattım. Tabii detaylar değişebilir. Neyse, 25 beğeniye ulaşmak için 48 saat düşündüm kafamda. Yani şu an bu videodan itibaren 24 saat daha var. Eğer ulaştıysak bırakabilirsiniz. Ulaşmadıysak 25 beğeniye beğenin videoyu eğer turnuvayı istiyorsanız. İstemiyorsanız beğenmeyin. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Ayrıca bir 500 abone hedefimiz var şu an. 500 abonede çekiliş yapıyoruz. Çekiliş yani sıklıkla yapıyorum ben bu kanalda. Kanalı açtığımdan beri. 500'de bir sonraki çekilişimizde ulaşırsak çekiliş olacak. Eğer arkadaşlarınıza, Apex oynayan arkadaşlarınızla kanalı paylaşırsanız sevinirim. Siz de çekilişten belki bir şey kazanabilirsiniz. Neyse, videodan bahsedeyim. Bu videoda Ranked oynuyorum yine. Platinum 2'ye çıkıyorum galiba en son. İyi oynuyoruz. R301 ve Volt kullanıyorum Ranked oynadığımız için. Daha ciddi oynamaya çalışıyorum. Ve çok komik bir klip var. Bir tane subscriber'ı daha önce de random teammate olarak beraber oynadığım birisini <laughs> öldürüyor. Onun takım arkadaşını öldürüyorum. O bana Discord'dan yazmış. Ekranda göstereyim konuşmayı. Arkadaşını öldürdüğümü, bu sen misin diye. Evet, bendim. O klibi de koyacağım. O klibi şimdi videonun başına koyayım. Görürsünüz. Sonra videonun devamını izlersiniz. İzlemek isterseniz. İyi seyirler.
Reloading.
Şu binada da.
Contact. Enemy down. Just giving my shields a recharge.
Mert yalnızsın.
Başka başka takım.
Listen up, I'm getting shot at.
Bir tanesini bayağı vurdum. İçeride tek başına. İçeride tek başına.
Yukarıda 3 kişi var. 3 kişi var. 3.
Tepedeler. Aynen aynen. Full tepe. Güzel. Karşıya geçti.
Contact with hostile. Reloading. Just
Hmm.
Reloading. Reloading.
Herkes low.
Ve geldim. Yolluyorum.
Buraya iki kişi, iki kişi.
3 bence.
Let's go this way.
Kendi çıkmadı bence ama 3 haberiniz olsun. Yok, arkadaşlarını çağırdılar. Arkadaşlarını rezillediler.
Reloading. Enemy down.
Arkadaşları da buraya atladı. Arkasındayım.
Bunların hepsi ayrı ya. Gel Valkyrie'yi pushlayalım beraber.
Listen up, I'm getting shot at.
26 7 saat. Oğlum bana dışarıdan da sıkıyorlar ki deli gibi.
Enemy down.
Böyle akıllı bir şey yapamıyorsunuz bir saattir.
Shield var mı? Shield. Bana shield var mı shield?
Taking fire. Enemy down. Reloading.
Ya bir yardım edin, kafayı yiyeceğim bak.
Kırıldı.
Enemy down.
Bunu vurun artık he. Galiba ama. Oğlum niye sürekli birileri geliyor?
Just a second. 1 second.
Of.
Enemy down. Another. I'm down.
Abi sürekli birisi geliyor, yeter ya.
Abi biraz damage versen Mert kazanacağız ha.
Hold tight. I got you back.
Ama göremiyorum hiçbir şeyim yok ki.
Şuraya bak. Biraz damage versen <laughs> kazanacağız.
Lan 10 HP oynuyorum tüm oyunu, salak, görmüyor musun?
İnanılmaz.
Ben düştüğümde lifeline res atarsan hemen.
Attı. İnanılmaz.
O kadar geç attın ki onu.
Üç adamla savaşıyorum. Daha ne yapayım? İkisini indirmişim.
Ya
Bir tane lifeline res atıyorum aynı anda.
sadece bir tuşa basıyorsun.
İnanılmaz.
İstersen ben lifeline nasıl oynanır göstereyim sana.
Aha.
Enemy spotted. Rings around the corner. 10 left.
40 vurdum.
Hostile over there.
Onu da bayağı vurdum. 50 canı var Wraith'in. Octane'in Flash 30 bir şey vurdum.
Biri 57.
Ring closer. Reloading.
Arkamız var, arkamız var, arkamız var.
Contact with hostile.
Arkaya mı dönüyorum?
Recharging my shields.
Mert neredesin artık?
Geldim, yanınızdayım şu an. 28 yedi Bloodhound şey girdi buradan.
Bloodhound çok low, düşür lan.
Ha şey Watson 0, Watson 0.
Reloading. Enemy kill.
Sağımız da var, son burası çıkacak önce.
Şuradalar.
Hostile over there.
Şunlara basalım, önümüzdekilere basalım.
Arkadaki Wraith'i vurdum ve ringden yedi.
52 yedi bir tanesi. Önümüzde hemen.
Next ring's far.
Replicator on its way down.
Ulti attı.
Look out, grenade!
Ben düştüm.
Nereden düştün? Nasıl düştün?
Fox 3, visual clear.
Bilmiyorum, arkadan galiba.
Good tone. Recharging shield.
Bu takıma düşmedin yani.
Recharging my shields.
Reloading. Let's scan this area.
Biri burada.
Taking fire.
Listen up, I'm getting shot at.
Şunu atladı biri öldü.
Ready to deploy.
Enemy down.
Tamam, sonuncu burada, sonuncu burada, sonuncu
Another enemy
Bogey in my
burada.
down.
crosshairs.
O son. Helal.
Reloading. Very good.
Dikkat edin, bir takım daha beni galiba düşürdü, arkadan düşürdü galiba.
We finished off the whole squad.
Guess who's got a
Diyorum.
Okay.
Enemy clipped me.
İkisi de 127. İkisi de 127.
Hadi dön, hadi dön. Çatıdan bakalım.
I'm spotted. Taking fire. Recharging my.
Kraber yedim.
Frag.
Ananı sikeyim. Kraber yedim.
Let's explore this way.
Safe mi ara?
Evet.
Yok kanka, bizim lifeline'e gidiyorum ben.
Hayır, içeride değilim, içeride değilim.
Aa, burada birileri var.
Tepemizde var. Yani evin içinde.
Beni vuracaklar burada.
Siktir ya.
Erdem bir de safe'im diyorsun ya. Herifler evin içinde.
Safe'dim. Safe'dim.
Nasıl safe'sin ya?
Evin içindeydiler.
Lan evin içindeyseler safe değilsin ki.
Bana altın backpack lazım.
Hadi ya.
<laughs> Ne dedim? <laughs>
Altın backpack mi çıktı harbi ondan?
Evet. Bak. Altın helmet, altın shield, self revive'im ve altın backpack'im var.
Şeye geliyorum. Mor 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 yere geliyorum. Öldüm mü?
Yok yok yok.
Dön dön, orada çok var, dön dön.
Şuraya çıkıyorum.
Gel jump pad'e gel.
Heard that.
Devotion'la sıkıyorlar.
Gelemiyorum sana, benim önümü kestiler.
They spotted me. I'm taking shots. Someone's got a shot on me, pretty sure.
Reloading. Down's that one. Charging up my shields.
Taking damage. Recharging my shield.
Reloading.
Frag out. Hostile right here.
Erdem bunlar low bayağı ya.
Firing.
Biliyorum.
Down's that one.
Need to recharge my shield.
Sıfır, biri sıfır Erdem, biri sıfır.
Başka takım, başka takım. Jump pad attım buraya doğru.
Kaç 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 kaç, başka takım geldi, kaç.
Void jump.
Suda adam duydum.
Burada
Just spotted someone out there.
Nerede lan?
Müthiş sıktım oğlum, canı sıfır.
Herif zaten griymiş Erdem. Nasıl sıfır canı? Koşuyorum.
Şuraya çıkmak isterseniz.
Gel benimle.
Ben high ground aldım. Burada takım var.
I got some bad guys here.
Oğlum ben nasıl sıkıyorum ya? Fena.
Ya birden az canı var.
Mert ayrı ayrı ayrı.
Oh, no, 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 no.
Tamam.
There's another squad.
Getting shot at.
Biri düştü, biri düştü. Bana gel, bana gel, bana gel. Bana gelin.
Sana gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum. Lootluyor.
Taking fire.
Kraber'ı var.
Göstermiyor lan.
Kraber'ı var.
Benim de var, benim de var. Ha, tepe, tepe, tepe.
I'm down. No bueno.
Recharging my shields.
And I'm back in the... I'm down. Whew. They actually got heat.
Bana gelebilecek mi bir şekilde?
Sanmıyorum. Ben de öldüm zaten.
Ultin var mı?
Öldüm.
Hayır.
Aa, ne vurdu?
Shields recharging.
Ben Bat'tayım abi.
Recharging my shield.
Reloading.
I downed an enemy.
Killed an enemy.
Nerede lan?
Gidiyor.
Reloading. All those numpties are down for the count.
Aa, takım geldi, takım geldi, takım geldi. Git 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 git, takım geldi.
Oh, just a wee scratch, dear.
Believe in something.
Etrafta beyaz swap mı yok? Ha var, tamam. Aa boş abi.
Şey var mı?
Charging shields.
Battery bas.
Jump pad.
Under fire.
Var.
Bulunsun ya.
Reloading. One sec.
Full bastılar. Pushluyorlar. Ape'lediler. Kapımda hepsi.
Bir kişi bir down, bir kişi daha. Ah, tamam.
Burada, burada son, burada son. Değil değil.
You got bamboozled.
Burada, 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 burada. On me, on me, on me. Here.
And they're hitting me. Mirage here to save the day.
İlk fight'ı kazanıp third party yiyeceğiz. Tepemizdeler lan.
Bir tanesi aşağıda.
Scan'in var mı?
Yok, 11 saniye.
Hey, Mira, we got some help.
Devam.
Yes. Kırdım.
Patching myself up a bit. Recharging my shield.
Bir dakika.
Look out, grenade!
Buradan geldi diğer.
Geldim sana.
0 0 0 0 0. Octane 0. Octane 0.
Strong work. Your time is not over yet.
Charging on my shields.
Scanning the area.
Got trouble here.
Hayır hayır hayır.
Birini de anladım.
Geldim. Bir tane daha var.
Enemy down. Enemy killed.
Light lazım.
Aa,
Kanka buralarda biri var sağımızda.
arkamızda evet.
Ha.
Adam var. Kırdım kırdım kırdım.
Düştü.
Bir tane daha var.
Enemy down.
Aşağıda.
Deploying health. Taking fire. Airstrike coming about.
Ben öldüm. Ölmedim. Drone at, drone at, drone at. Çabuk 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 çabuk.
Kanka öldüm. Ultiye öldük.
Üçümüz de değil mi?
Evet.